Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Marvel'ın yeni ve son dizisi Secret Invasion'ı arkadaşım Burak'la konuşacağız. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk Eray.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor kanka?
İyi kanka. İyi gidiyor her şey. Yerinde.
Her şey yerinde.
Dizi filan izliyoruz.
Tam onu diyecektim. Peki her şey yerinde diyorsun. Secret Invasion'ın bunda bir katkısı oldu mu? Nasıl buldun ilk bölümü?
Aslında şöyle bir başlık atabiliriz. Her şey yerinde ama kime güveneceksin gibi hani böyle <laughs>
<laughs> Doğru, konsepte de yatkın.
Secret Invasion'ın ana teması olarak güzel bir bölüm aslında başladı. Hani 10'luk bölüm değildi. 10'a 7'lik bir bölümdü.
Aynen, aynen.
Ama dizi şeyi hissettirdi, böyle ağır tempolu işleyeceğini bu bölümde hissettirdi bize.
Kesinlikle. Peki bölümden önce hafif girdik ama çizgi romanı okumuş muydun? Onunla aran var mı?
Çizgi romanı okuyamadım. Sürekli favori listemde tutup bir türlü sepetime atmadığım bir çizgi romandı.
Kesinlikle benim de ya. Az çok da biliyorum ama asla okuyamadım.
Ama benim de o bağlantım o kadar senden yani.
Aynen. Galiba anladığım kadarıyla Secret Invasion'da Skrull'lar süper kahramanları da kopyalıyor diye biliyorum.
Evet, Süper Skrull muhabbeti var o şekilde.
Aynen.
Hani
Aynen. O kadar bir bilgim var. Ben de bölümle ilgili açıkçası şey söyleyebilirim. En baştaki giriş çok güzeldi. Ross'un Skrull çıkışı, bizim Martin Freeman'ın oynadığı. O kısım zaten dizinin konseptini en başta açıklıyor izleyiciye.
evet.
O çok hoşuma gitti giriş olarak.
Evet, o
Sana katılıyorum ben de açıkçası. Ortalama bir bölümdü. Çok sert bir giriş de olmadı. Ki aslında olduğu gibi biz sonda onu en son konuşuruz. Ama dediğin gibi ağır temposunu bize hissettirdi. Yani standart bir Marvel işi olmayacağım niyeti var en azından.
tabii yani Winter Soldier havası verdi biraz.
Evet, evet.
Filmin başındaki kısmın pazarlandığı bir tweet vardı. Hatırlarsan atmıştım onu, hatırlarsın.
Evet, evet.
Bir şifreye girdikten sonra açılıyordu ve video başlıyordu.
Evet, çok güzel bir pazarlamaydı o.
Bu dizinin marketingi de çok iyi yapılıyor. Özellikle introsundan bahsetmek istiyorum.
Kesinlikle.
Haberini gördüm bilmiyorum ama AI ile yapılmış intro.
Aa, bilmiyordum bak.
Evet. O yüzden böyle bir gariplik var ama bir yandan da akıcı duruyor.
Evet.
Bence çok güzel yedirilmiş AI teknolojisi. Ve her şeyden ziyade Marvel tekrardan gerçek konumlarda hissettirmeyi başardı bu dizide.
Değil mi?
En büyük etken tabii.
Sonunda ayakları yere bastı gibi yani.
Evet ya, bunu gerçekten özlediğini fark ediyor insan.
Kesinlikle.
Gerçek konumlarda gezme hissini.
Kesinlikle ya, dediğim gibi Marvel, daha önce de konuşmuştuk seninle Marvel videomuzda.
Onu
Her zaman aslında belli kalıplarda film ya da dizi yapıyor. Çok kendine ekstra macera aramıyor açıkçası. Eternals gibi ekstra işler hariç. Ama biz zaten onu istiyoruz Marvel'dan. Tamamen klişenin de klişesi olmasın. Kendi kalıplarında çizgi roman dünyasında zaten biz sevenler olarak izleyeceğiz, takip edeceğiz. Yani ekstra kaka da fırlatmayın üstümüze.
Hı hı.
Ki Secret Invasion'da girişle beraber ortalama üstü bir şey olacak gibi duruyor.
O konuda benim bir takım endişelerim var. Özellikle yazarlık konusunda.
Tabii.
Winter Winter Soldier'daki profesyonelliği çok hissettiğimi söyleyemem özellikle bazı konularda. Çünkü her şey çok tahmin edilebilir ilk bölümde.
Evet.
Ama bu şundan kaynaklanıyor olabilir. Nick Fury'nin şu anda hani artık Blip'ten sonra değişmiş, depresyonda büyük ihtimalle. Yani dünyadan çekip gitmiş,
Saç sakal karışmış.
yaşlanmış ve artık 3 adım sonrasını hesaplayamaz durumda olduğu iddia ediliyor.
Evet. Evet.
Gerçekten öyle mi göreceğiz. Yani bilmiyorum. Yani mesela Nick Fury'nin sokakta yürürken ki kaçırıldıktan sonra şeyi hissettim ben. Ha, bu bilerek kaçırılıyor falan dedim. Sonrasında öyle oldu. Veya yine bölümün sonundaki eventi bir yerde satranç sahnesinde konuşurken hani birine zarar vereceksin dikkat et diyaloğu. Abla sen gidicisin galiba <laughs> hissiyatı verdi ve bölümün sonundaki şeye evente götürdü bizi.
Evet. Evet ya. Evet. Ya Maria Hill, Cobie Smulders'ı hızlı yemişler ama üzüldüm ya, beklemiyordum.
Evet ya ben de şeyi hissettim. Ay, hangisi gidecek acaba? Hani ya Talos mu gidebilir? Hani abla mı gidebilir? Adını unuttum. Hem gerçek hayattaki hem şeydeki adını unuttum komple.
Hangi o şey Maria Hill'i mi diyorsun yoksa?
Ha evet Maria Hill aynen.
Ha, Maria Hill, Cobie Smulders aynen.
E, Ya ya Talos'u yiyeceklerdi ya Maria Hill'i yiyeceklerdi. Ama fragmanlar falan da Talos olduğu için dedim ki ya, abla gidecek herhalde.
Evet, evet.
De yani.
Üzdü ve de bence onu dediğin gibi aslında bazı çiğlikler var. Ama Nick Fury üzerinden o şaşırtmacayla vurulması, direkt spoiler girdik ama zaten spoilerlı bölüm incelemesi.
Evet.
Güzel bir detay oldu. Yani en azından çiğliği bastırdı. Benim için de dizideki çiğ kısım şu anlık Emilia Clarke'ın aile draması biraz beni, Gia isimli karakteri oynuyor burada.
Evet.
Bana da Emilia Clarke'ın aile dramı biraz şey gibi oldu. Talos'la konuştular ya. Sanki böyle bir boş bir duygusallık kasmaya çalışıyorlar gibi ki bana hiç geçmedi.
Evet.
Ayrıca Emilia Clarke da çok kötü oyuncu ya.
Çok çabuk ikna. <laughs>
<laughs> Ağlamaya çalıştığı sahne inanılmazdı.
Evet. Evet. Gerçekten çok kötüydü. Yani oyunculuğu hakkında dizi bitmeden yorum yapmayacağım diyecektim ama sen girince gerçekten o sahne gözümde canlandı şu anda tekrardan.
Değil mi?
Yani Game of Thrones ne zaman bitmişti? 2018 mi?
O civar bir şeydi aynen.
Hani 5 yıl, 5 yıl. Yani ben en son gerçi arada bir Terminator'da oynadı galiba. Orada da kötüydü çünkü.
Evet, Terminator 2015'teki Terminator'da oynamış.
Ha okey 2015 tamam. Yani 2018'de senin bütün kaşeni almışsın. Yani gidip bir daha iyi bir yerden oyunculuk eğitimi alabilirsin. Yani
Kesinlikle, kesinlikle.
ama dizi bitmeden de şu an çok net konuşmak istemiyorum. Direkt deyip çok net konuşmam.
Aynen, aynen. Ben yok genel olarak Game of Thrones'dan bir benim yorumumdu. Bu bölümde biraz sanki onayladı gibi oldu ama dediğin gibi aşırı çiğ bir şey görmedikçe konuşmamaya çalışacağım.
Evet. E, karakteri çok çabuk ikna oldu.
Peki evet, evet ya. Sen, dizisin sen bir de 6 bölümde kısa bir süre değil yani dizide olsa 50 dakikadan hesaplarsak 3 dakikada da ikna olması.
Evet. Yani yani ana muhabbeti yaptılar yine. Akıllarda Marta sahnesi geliyor. Yani bu kadar ikna olan bir o vardı.
Gerçekten.
Bir de bu tabii biz, aynen.
Şey de yani böyle gerçekten cevabını alacağı sorular da sormadı. Aa annem ölmüşe falan geldi yani.
Bir yere bağlanacak umarım yani. Çünkü o kadar muhabbeti döndü. Nick Fury geldi, o geldi, bu gitti. Hep aynı şeyden döndü. Yani herhalde bir yere bağlanacaktır muhabbeti.
Evet, evet. Umarım ya açıkçası. Umuyorum ben de. Peki Talos karakterini nasıl buldun? Spider-Man'de, Captain Marvel'da gözüküyordu kendisi. Bu sefer iyi bir rolü olacak galiba.
İyi oynuyor adam abimiz. Yani o uzaylı garipliğini yansıtıyor yüzünde.
Değil mi? Aksanı falan da çok tatlı.
Evet, yani Talos'un orada kendi ırkından birini öldürüldüğü sahnedeki ikilemini hissediyorsun hani. Ya rahatsız oldu galiba hani bir Skrull öldüğünde.
Evet. Evet. Şey peki iki detay daha soracağım. Don Cheadle'ı gördük. Rhodey başkanın yanında rapor verirken.
Evet, evet.
Artık iyice yancının yancısı olmuş abim.
President olmuş.
Evet artık herhalde o da kasta gözüküyordu ama ben fragmanlarda da çok hatırlamıyorum. Galiba öyle aşırı aktif bir rolü olmayacak gibi duruyor.
Yani birkaç yerde konuştukları sahne vardı. Yani Fury'e çok aranan bir adamsın dediği bir sahne vardı herhalde.
Ama War Machine olarak görmeyiz değil mi?
Sanmıyorum, evet, yani düşük ihtimal.
Kesinlikle bence de. Yani sanki biraz konsepte de uymaz gibi geliyor. Çok ciu ciu haline getirir tekrar.
E tabii o zaman diğer Avengers'lar nerede deyip.
Aynen, aynen. Yani çok alakasız olur. Bir detay olarak da şeyi de söyleyebiliriz. Olivia Colman Sonya karakteriyle geldi.
<chuckles>
Çok tatlı. Olivia Colman'ı çok seviyorum zaten. Yine çok tatlı oynamış.
Evet.
Onun da aktif bir rolü olacak. Bir yerde Nick Fury ile ortak noktaya gelirler mi acaba yoksa iki zıt kutup olarak devam mı edecekler? Çünkü anlatıldığı kadarıyla Sonya biraz daha vur kır parçala modunda. Nick Fury herkesin gönlünü yapıyor modunda.
Evet.
Biraz şeye benzettim ben dizi olarak. Winter Soldier ve Falcon.
Falcon.
Falcon ve Winter Soldier dizisine benzettim ben biraz. Hem siyasi ayağını hem de konsepti.
Evet. Bir soğuk savaş etkisi var dizide, evet. Yani alttan alta halledilmeye çalışan işler.
Evet.
Bir de Moskova'da geçiyor zaten, hani kahramanlar da elini kolunu sallayarak giremiyorlar.
Rusya'nın evet ya. Rusya'nın bu kadar göz ardı edildiği bir siyasi iklimde Moskova'da tabii ki de yapılmıyor da direkt Rusya'yı seçmeleri enteresan olmuş.
Hı. Ben de ona şaşırdım bir yerde. Sonra dedim ki yani okey, Disney hani multimilyarlık bir şirket ileriye yatırım yapmıştır diyerek şey yaptım geçtim.
Aynen, aynen.
Dilersen Nick Fury'yi konuşalım biraz.
Tabii.
Çünkü benim kafamda bir soru var. Bu dizi yeni gelecek olan Marvels filminden önce mi geçiyor, sonra mı?
Aa çok güzel soru. Yani fragmandan anladığım kadarıyla şeye bağlayacak. Marvels'tan önce gibi geliyor bana. Çünkü şey falan da söylendi ya başta. Bizim Captain Marvel piyasada yok diyorlar. Gözükmüyor.
Evet.
O da artık yok diyorlar. Miss Marvel'da da sonunda gösteriyorlar şeyi Captain Marvel'ı. Orada zaten ya muhtemelen bu direkt Captain Marvel artı Miss Marvel tam böyle paralel zamanlar gibi. Bunun bitişi The Marvels'a bağlanacak gibi duruyor.
Çok canım sıkılacak o zaman.
Evet ama kesinlikle ya.
Yani çok sert bir geçiş olacak çünkü.
Bu arada yani bu diziden nasıl bir etki alacağımız henüz belli değil. 5 bölüm daha var. Ama ne olursa olsun The Marvels için heyecanlandırmaya yetmez gibime geliyor.
O zaman Nick Fury'nin psikolojisini konuşalım.
Evet. Nasıl buldun sen? Ben karizmatik buldum. Bayağı hoşuma gitti yani bu Nick Fury.
Ben şaşırdım biraz açık konuşmak gerekirse. Çünkü Blip sonrası biz Fury'yi ilk defa görüyoruz. Yani Spider-Man Far From Home'un After Credit'inde gördük.
Evet, aynen.
Orada plajda yürür gibi yürüyordu. Rahattı.
Ya orada zaten karakterizasyon görmemiz şey olurdu yani. 30 saniyelik.
Evet, o yüzden hoşuma gitti açıkçası Nick Fury'nin içindeki dramaları. Biraz şey hissettim. Thor'un layıklığını kaybettiği dönemde çizgi romanlarda bir dönemi vardı.
Evet.
Tanrılara olan inancını kaybedip depresyona giriyordu Thor ve bir süre baltayla geziyordu. Nick Fury de sanki Avengers projesine olan inancını yitirmiş Blip sonrasında.
Evet. Ona da bir ufak bir flashback yapıyorlar hatta.
Aynen şey Maf tanesi.
Aynen. <laughs>
Ve bilmiyorum bu nasıl sonuçlanacak, nasıl devam edecek. İlgimi çekiyor açıkçası çünkü Nick Fury'nin kafasındaki bu Avengers projesi 30 yıllık bir proje. Hani Carol Danvers 90'lardan tutup 20 yıl olsun.
Evet.
Hani 2010'lara falan.
Bir de şöyle bir şey var bence.
O kadar.
Blip gerçekten aslında trajik bir olay. Ki Marvel'ın ben Blip üzerine çok iyi içerik yapmadığını düşünüyorum. Yani Spider-Man'in 3. 2. filmin 3 müydü? 2'de miydi?
2'deydi galiba.
2'de, özür diliyorum, aynen, Infinity War'dan sonra.
Tabii, aynen.
2'den sonra bahsetmeye çalışmışlardı ama çok böyle göz ardı edilmişti yine Blip. Yine Spider-Man'in hikayesinin altında çok ezilmişti. Psikolojik olarak karakterlerde çok az etki görmüştüm. Bunu dizilerde de ufak gösterdiler ama Blip gibi bir trajik olayı psikolojik açıdan açıkçası hiçbir hikayede bana iyi yediremediler. En azından Nick Fury'de o umut ışığını gördüm ben.
Hı hı.
Çünkü yani hayal etmesi bile imkansız bir olay. Milyonlarca insan siliniyor ve de işin daha da trajik kısmı geri dönüyorlar. Yani aslında <laughs> daha da trajik bence geri dönmeleri.
Evet. Yani bir de 10 yıl sonra değil 5 yıl sonra dönüyorlar.
Evet, yani kalan insanlar bir şekilde hayatın devam ediyor.
Fury'nin oradaki şeyi aslında
Enteresan yani.
evet, yani Fury'nin oradaki motivasyonu şey olabilir. Hani Blip olduğu sırada aslında onun hiçbir şeyden haberi yoktu ya.
Evet.
Sadece o an bir gariplik var deyip bir şeyler olduğunu hissetti sadece. Hani burada çok politik siyasi bir şaka yapabilirdim ama hiç gerek yok.
<laughs>
Neyse. O yüzden Nick Fury sanırsam şeyi inancını kaybetti. Kendine olan güvenini, inancını kaybetti.
Evet.
Ben ne yaparsam yapayım her zaman hep daha iyisi gelecek düşüncesine düştü ve Iron Man'in ölümü de belki onu etkilemiş olabilir. Henüz görmedik.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ya çünkü şöyle de bir olay var. Avengers'ın doğmasına sebep olan adam Nick Fury. Ama Thanos olayına dönersek Infinity War'da Avengers olsa da olmasa da o şey gelecekti. Parmak şıklatma gelecekti aslında. Yani Avengers'ı kurması o yola gidene kadar hiçbir anlamı olmamış gibi oluyor bir yandan da.
Evet. Evet. İnancını kaybediyor işte bu noktada.
Evet, gerçekten dediğin gibi umarım o psikoloji üzerine de yürüyebilirler. Yani biz Marvel's, Disney izleyip çok fazla aksiyon cart curta girerlerse benim gözümden düşer. Yani bu dizide şansları var açıkçası. Bir bölüm örnek vereyim. Tamamen karakterlerin psikolojisi üzerinden bölüm yapma şansları var açıkçası.
Ya evet yani bir de yani bu projede yapmayacaksan nerede yapacaksın da elinde fırsat var işte yani farklı bir şey yapma fırsatı var elinde.
Aynen, aynen. Evet. Ki zaten senle diğer videomuzda da konuşmuştuk Marvel'ın geleceğiyle ilgili. Bu dizi hariç başka hiçbir şansımız yok. Hepsi lay lay lom işler yani.
Evet. Yani
Peki şeye ne diyorsun? New Skrullos, Skrull'ların kurduğu bir köy gibi. Kendilerince oynuyorlar.
New Asgard.
Biraz şey, bu aralar farkında mısın? Çok fazla filmde, dizide de şey geçiyor. Mülteci olayı.
Mülteci. Aynı şeyi düşündüm. Aynı şeyi düşündüm izlerken.
Evet. Hollywood'da da çok bir iki senedir inanılmaz aktif bir trend haline geldi. Secret Invasion'da bundan nasibini almış.
Yani bilemiyorum yani bu konuyla bizim yapacağımız bir yorumla Amerikalı'nın yapacağı bir yorum farklı olacağı için çok fazla üzerine durmak istemiyorum.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yine Amerikan eğlence sektörü şeylere empoze etmeye çalışıyor işte.
Değil mi ya gerçekten? Yani çok siyasi olmamaya çalışacağız ama mülteci olayına çok biraz şey bakmışlar gibi.
<laughs> İyimser.
Evet. Bir de mültecilerin ben motivasyonunu da saçma buldum açıkçası. Yani sizi dünyada tutan ne abi?
Evet yani
Ben en son olayları da hatırlamıyorum da. Kendi gezegenleri yok olmuştu galiba.
Kaptan Marvel'da evet galiba şey Kree'ler bunların gezegenini yok ediyordu galiba. Tam hatırlamıyorsam.
Ha, tamam ya, yani babalar sizi dünyada zorla tutan yok ki.
Yani şey gibi anladın mı? Bizim işte gezegenimizde savaş çıktı, yok edildi. İşte bize toprak vereceğinizi söylediniz.
İnsanların suçlular acaba Captain Marvel'dan kaynaklı olarak.
Şey diyor ya bir yerde işte bize toprak, bize yeni bir gezegen vereceğini söyledin ama vermedin. Biz de burayı yeni evimiz yapmak istiyoruz falan.
Ha.
Tamamen yani çok tanıdık geliyor.
Evet yani bir orta yol bulunmaz mıydı ya?
Yani neyse.
Nick Fury bir servis mervis kaldırmaz mıydı bir gezegene yani?
<laughs> Ya da Türkiye'ye yollasın.
<laughs> Vallahi. Onlar da gelsin be. Yani evet dediğin gibi çok enteresan. Ya motivasyonlarını mesela işte benzettiğim bir konuda bu yine Winter Soldier ve Falcon'daki hikaye. Orada da bir nevi buna benzer bir motivasyonu vardı isyancıların. Bunda da aynı hikaye getirdiler gibime geliyor. Aslında biz Winter Soldier falan diyoruz da sanki o dizinin klonuymuş gibi biraz geldi bana. Skrull sosu var. Skrull sosu tabii ki de büyük gizem katıyor. Kim kimdir? Bu nedir? Kim hain? Bir İngiliz ajan filmi haline getiriyor aslında. Yani kim suçlu, kim katil. Ama totale baktığımda sanki Winter Soldier ve Falcon dizisine felaket benzerlik gördüm ben bu bölümde ya.
Evet. Yani bakalım ilk bölüm üzerinden Falcon'ın bir bölümü galiba bu şekilde ilerliyor. Tam hangi bölüm olmak hatırlamamakla birlikte. Falcon çünkü bir yerden sonra vur çatlasın pala oynasın moduna girdiği için. Yani bu dizi 6 bölüm mü olacak demiştin?
6, evet.
6. bölümünde ne konuşacağız çok merak ediyorum. Yani gerçekten çünkü Secret Invasion'ı bir event olarak benimsemeyecekler belli ki MCU'nun içerisinde.
Kesinlikle. Aynen. Aynen.
Multiverse'e kaydılar çünkü ve gerçekten keşke yapmasalardı diye düşünüyoruz.
<laughs> Evet. Bakalım, evet, yani ben de merak ediyorum. Dizi bölüm süreleri de çok önemli. 6 bölüm. Böyle 50 dakika civarı olursa her bölüm bence cidden yani sürenin önemli olduğu bir dizi. Vermek istediklerini verebilirler gibime geliyor. Yani araya böyle 30-35'lik atarlarsa orada sıkıntı başlar.
Ya evet yani 6 bölüm 50'şer dakikadan ağır tempolu bir dizi. Yani ama iyi yazılmış bir ağır tempolu dizi.
Aynen.
Keyifli olabilir.
Kesinlikle. Yani umuyorum ben de. Peki var mıydı kanka başka bir söyleyeceğin?
Evet. Yani yok şimdilik. Yani Nick Fury'nin sadece motivasyonunu merak ediyorum kalan 5 bölümde o kadar.
Evet, evet.
Bakalım hafta hafta inceleyeceğiz zaten.
Kesinlikle bölüm bölüm konuşacağız arkadaşlar bir sıkıntı olmadığı sürece. Her hafta takibi eğlenceli bir dizi olacak gibime geliyor. Meraklarımız var, çekincelerimiz var. Ama genel olarak konuştuğumuzdan da anladığınız üzere biz pozitiftik.
Evet.
Umarım her şey daha da iyiye gider ve ben şahsen kendi adıma konuşayım. Guardians of the Galaxy'den aldığım keyifle beraber bu dizide üstüne gelirse Marvel'a ufaktan dönüş safına geçebilirim diye düşünüyorum.
Abi ben Guardians'ı hala izlemedim. Artık 2 ay sonra Disney Plus'tan izleriz.
Evet, ben sana tavsiye ediyorum. Onu kaçırma. O zaman Burak'cığım çok sağ ol geldiğin için tekrar. Bu kanalın gediklilerinden oldun ve de gelmeye de devam edeceksin her zaman.
Ne demek? Dahil. Tabii ki.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.